Kim bu adam Allah aşkına?
Türkiye'de özel kuvvetler için çalışmış. Son görevinde Türk mafyasını çökertmiş.
Ya diğerleri?
Kendi ekibi özel birlikten.
Bütün sistemini nasıl yürütüyor bu adam?
Sistem mistem de yok. Sadece beyni var.
Bakıyorum Polat'a hayran olmaya başlamışsın.
Sen Polat'ı öldürmek kolay mı zannediyorsun? Polat Alemdar Türkiye'de mafyayı bitirdi. Irak'ta, Suriye'de, İsrail'de senin adımını atamayacağın yerlerde özel operasyonlar yaptı. Gladio ile savaştı. Dış istihbaratların örtülü operasyonlarına büyük darbe vurdu.
Beni paketleyip sorguya alıyorlar. Haloyu paketleyip içeriden alıyorlar. Kim lan bunlar? Kim lan bu Polat Alemdar?
Bize yaptıkları az mı? Oturup yas tutsunlar.
Aa, bu adam öyle oturup ağlayacak, yas tutacak bir kişi değil. En son yas tuttuğu gece altı babayı öldürmüş.
Akıllı herif. Bizim yaptığımızı yapıyor. Meydanı boşaltıyor, kendi hüküm sürüyor.
Polat kim Allah aşkına?
Cevabını bilmediğin soruları sorma Necmi.
Bu çocuğun her şeyi değişmiş, bir bakışları değişmemiş.
Sen kimsin lan benimle böyle konuşuyorsun?
Ben Polat Alemdar'ım. Ben mafya babasıyım. Kabul et bunu. Mafya babasıyım.
Beni tehdit eden kimse çok yaşamadı.
Mafyanın bütün kuralları alt üst olacak bu adam yüzünden. Yeni bir tarz yaratacak bu herif. Canını sıksak seni de vurur, beni de vurur, polisi de vurur. Hiçbir geleneği yok.
Asıl buradan korktum.
Neden?
Senden. Çok dikkatlisin. Çok az konuşuyorsun. Aslında ne düşündüğünü hiç belli etmiyorsun.